Bence oldukça iyi kaleci. Dün tekrar izledim bütün yediği golleri ve kurtarışları 2025 takvim yılı içindeki, yani son 6 aydaki. Tekrar eden bariz bir eksik bulamadım yani. Şurada hatası var. Biraz kalın bir kaleci sadece. Volkan Demirel modeli. Kalın kaleci. Biraz Galatasaraylılar yadırgayabilir. Muslera kedi kaleciliğine alıştığı için Galatasaraylılar kıvrak tipte. Ama bu da birebirlerde çok alan açı kapatmayı sağlıyor. Birebirlerde oldukça sağlam bir kaleci. Şampiyonluk alabilmiş bir kaleci. Buralardan çok avantajlı ama yani bir yıl kontrat kalmış 27,5 milyon euro bonservis gerçekten çok yüksek oldu. Ve bunu bence Temmuz-Haziran aylarında planlansaydı yapılırdı. Bence biraz şov işleri yüzünden bu hale gelindi. Şov yapmaya çalıştılar. Yani Osimhen'i aldıkları zaman Kavukçu ve Dursun Özbek çıktılar tribünlere karşı şov yaptılar. Çok güzel. Tamam. Osimhen'i getirmişsin. Yap şovunu. Tamam. Zaten taraftar da bir şey demedi. O gece dedi ki Kabukçu, 3 tane daha duysa bütün taraftarın çıldıracağı kaleci var zaten. Ederson için bu kadar heyecanlanmasınlar dedi. 3 tane daha böyle kaleci var dedi. 3'ü de olmadı gibi. Çünkü o dönemde Uğurcan daha ucuza gelirdi. Ne bileyim o olmadı Berke gelirdi 7-8 milyona. Ama Berke ile şov yapamazdı.
Berke çok ucuza gitti.
Lille'in kalecisi şu anda. Lille'in birinci kalecisi. 7-8 milyon euroya alırsın. 8 milyon euroya falan gitti. Alırdın 27,5 vermeden mesela.